Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, Kurban Bayramı'na yaklaşıyoruz. Bu vesileyle bugün sizlere kurbandan bahsetmek istiyorum. Dini bir terim olarak kurban, ibadet niyetiyle belirli bir vakitte, yani bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günlerinde, hatta Şafii mezhebine göre dördüncü gününün grup vaktine kadar belirli vasıfları taşıyan bir hayvanı kesmektir. Buna udhiye denir. Kurban mali bir ibadettir. Allah'ın ihsan buyurduğu varlığa bir şükran borcudur. İnna Allaha yuridu en yara esera ni'metihi ala abdihi. Allahu Teala verdiği nimetin eserini kulu üzerinde görmek ister buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kurban kadim bir ibadettir. Ve hiye mevcudetun fi ümmeti kulli nebiyyin. Her peygamberin ümmetinde, her peygamberin tebliğ, tebliğ ettiği şeriatta kurban ibadeti mevcuttur. Hicr suresi otuz üçüncü ayetinde Yüce Allah buyuruyor ki: وَلِكُلِّ اُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكَ. Her ümmet için kurban kesmeyi gerekli kıldık buyurmaktadır. Ama bugünkü şekliyle Hazreti İbrahim'e dayanır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde "Dahhu fe inneha sünnete abikum İbrahim." Kurban kesiniz. Zira o atanız İbrahim'in bir sünnetidir, yaptığı bir ibadettir. Hani Hazreti İbrahim bir rüya görüyor ve rüyasını yorumlamadı, gerçekleştirmek istedi. Bunun üzerine Cenab-ı Allah bir kolaylık göstererek وَنَادَيْنَاهُ اَنْ يَا İbrahim قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا. Ey İbrahim, sen rüyanı gerçekleştirdin. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. Ve biz oğluna bedel ona büyük bir kurban verdik buyurulmaktadır ayeti kerimelerde.
Kıymetli kardeşlerim, o güne kadar Mısırlılar her yıl Nil nehrine kendi tanrıları için bir kız çocuğu atarlardı. Yani insanlar kurban ediliyordu. Ama Hazreti İbrahim'in bu uygulamasından sonra insanlar değil, hayvanlar kurban edildi. Peki bu kurban ibadetinin meşru kılınmasının hikmeti nedir diye sorarsanız, bunun iki tane hikmeti vardır. Şera'ahallahu ihya'en li zikra İbrahim. Bu ibadeti meşru kılınmasının bir hikmeti Hazreti İbrahim'in o hatırasını ihya etmek, canlandırmaktır. Hazreti İbrahim'in ve oğlu İsmail'in en ağır imtihanda Allah'a olan mutlak itaatlerini, mutlak teslimiyetlerini ifade etmektedir. İkinci hikmeti ise ve tevsi'aten alen nas, insanlara, yoksullara bir katkı olsun, yardım olsun diye meşru kılınmıştır. Çünkü her gün binlerce, on binlerce, hatta yüz binlerce hayvan kesiliyor. Ama genellikle onların etlerinden varlıklı insanlar istifade ediyorlar. Fakat kurban etinden en azından bunun üçte biri yoksul insanlara dağıtılıyor. Evet. Abdullah İbni Umar der ki, Mekete Resulullah fil Medineti aşarete sinin. Allah Resulü Medine'de on yıl kaldı. Kana yudahhi külle senetin. Her yıl kurban keserdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Men vecede sa'aten felem yudahhi fela yakrabenne musallana. Kim imkan bulup da kurban kesmezse bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyurulmaktadır hadisi şerifte. İşte Ebu Hanife der ki böyle bir uyarı, böyle bir ikaz, böyle bir tehdit ancak vacip olan bir ibadetin terki için yapılır. Kıymetli kardeşlerim, o halde mezhebimiz ne olursa olsun, ister Şafii olalım, ister Hanefi olalım, imkanımız varsa mutlaka kurban kesmeliyiz. Peygamberimizin uygulamasına bakmalıyız.
Yani ben Şafii'yim, Şafii mezhebinde kurban sünnettir, o zaman kesmem şeklindeki bir düşünceyi hiçbir zaman dile getirmemeliyiz. İmkanımız varsa mutlaka kurban kesmeliyiz. Çünkü İmam-ı Şafii Hazretleri de kurban ibadetin terkini hoş karşılamamıştır. Hele hele bir köyde, bir kasabada hiç kimsenin kurban kesmemesi bu dinen de büyük bir yanlış olur. Alimler derler ki وَإِذَا لَمْ يَذْبَحْ مَعَ الْقُدْرَةِ يُوصِي بِهَا عِنْدَ مَوْتِهِ. Eğer bir insan gücü yettiği halde, imkanı olduğu halde kurban kesmezse, vefat etmeden önce, ölüm anında kendi ailesine vasiyet bırakması lazım. Oğlum, çocuğum, ben kurban kesmekle mükellef idim ama bunu ihmal ettim. Benim yerimde siz kurban keseceksiniz şeklinde bir vasiyet yapması lazım. Ve izen la yecuzu lil veraseti ve la lil agniyai en yakulu min hada'l kurban. Eğer vasiyet etmişse o meyyitin mirasçıları ve de varlıklı insanlar o kurban etinden yiyemezler. Artık o bir adak hükmündedir. Ama vasiyet etmemişse, onun adına kurban keserlerse o kurbanın etinden mirasçılar da yararlanabilirler. Kıymetli kardeşlerim, mali ibadetler bir insan vefat etse bile onun zimmetinden düşmez ve borç kalır. Örneğin kurban, yemin kefareti, fidye, fitre gibi mali ibadetler ve insanoğlu bunları hayatta iken yapmadığı zaman ölüm anında gecikmeyi Allah'tan talep edecektir. Münafıkun suresi on ile on birinci ayetlerde Cenab-ı Allah buyuruyor ki: وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ. Sizden birinize ölüm gelip çatmadan önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda infak edin. O vacip olan mali ibadeti ifa edin. Fakirin, yoksulun hakkını verin. Aksi takdirde vermediğiniz zaman ölüm anında Rabbi levla akhartani ila ecelin karib. Beni bir yakın bir zamana geciktirsen de feassaddaka, o ihmal ettim, o mali ibadetleri yerine getirsem, sadaka versem ve salihlerden olsam diyecek, talep edecek gecikmeyi. Ama ayetin sonunda Cenab-ı Allah cevap veriyor. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا.
Allahu Teala bir insan eceli geldi mi hiç kimsenin ecelini geciktirmez. Vallahu habirun bima ta'melun. Yüce Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Kıymetli kardeşlerim, bir iki soruya cevap verip dersimi noktalayacağım. Bir insan kurbanını kesmezse ve bunu o hayvanı canlı olarak bir yoksula verse kurban yerine geçer mi? Hayır, geçmez. لِأَنَّ الذَّبْحَ فِي الْأُضْحِيَّةِ رُكْنٌ. Çünkü kesmek rükündür. Diğer bir soru, o hayvanın bedelini, kurbanın parasını bir yoksula versek, kesmeden bir yoksula versek, bu da kurban yerine geçer mi? Hayır, bu da geçmez. Çünkü ibadetlerin şeklini koyan peygamberimizdir. Bu bir tahrif olur, bu bir tahribat olur. Yarın öbür gün bir başkası çıkacak ve ya hocam ben hacca gitmezsem, hac parasını yoksul insanlara dağıtsam hac etmiş gibi olmaz mıyım? Hayır, hac etmiş olamazsın. Onun için ettebi'u ve la tebtedi'u. Peygamberin getirdiklerine, söylediklerine, yaptıklarına tabi olun. Yeni bid'atlar ortaya çıkarmayın. Dini tahrif etmeye kalkışmayın. Cenab-ı Allah bizleri hakkı hak bilip ona tabi olan, batılı da batıl bilip ondan sakınan kullarından eylesin. Şimdiden Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza eylesin. Ülkemizi, milletimizi, İslam alemini her türlü beladen, her türlü sıkıntıdan muhafaza eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun değerli kardeşlerim.